Mesela ağlayabilen bir çocuk mu?
Tabii.
Mesela ben de öyle biri değilim. Yani çok nadir.
Hiç ağlamaz mısın?
Böyle duygulanıp çok isterim.
Bize bekleriz, biz çok severiz.
<laughs>
Ama ben gerçekten gülmek kadar ağlamanın da çok kıymetli olduğunu bildiğim için çok severim.
Bunu kabul ettiğim gün gerçekten duygularımla barıştığım gündür benim yani. Ben ağlayamayan bir insanım. Böyle dedim yani o örtbas, o gülmek, o bilmem ne. Hayatta hep mutlu anları göstermeye çalışırım ki insanlara.
Ağlayabiliyor olsaydın ilk ne için ağlamak isterdin?
Yani ne bileyim yaratılıştan bu yana herhalde ağlanırdı bence yani. Çünkü çok hayatımızın her evresinde acılar var. Nereye kadar kapatabilirsin ki bunu yani? İşte evet ağlanabilir. Mesela dedemin cenazesinde 8 gün hiç ağlayamadım. Önce ölümü tabii idrak etmeye çalışıyorsunuz. İşte ben de 6. sınıf, 12 yaşındaydım. Önce bir onu idrak etmeye çalışıyorum. Hani ölüm şu tamam, evet olabilir, eve bir daha gelmeyecek. Herkes bir şeyler söylüyor. Tamam sıkıntı yok. Ama herkes ağlıyor ve bir bakıyorum sonra başka bir sohbet başlıyor, bir şey başlıyor. Sonra tekrar aynı böyle bir döngü var orada. Hiç ağlayamadım mesela 8 gün boyunca. 8 günün sonunda bir rahatlatıcı iğne ve ben hiç durmadan ağladım daha sonrasında. Ama bu bir iğne yardımıyla neden yani? Hep böyleyim. İşte sahnede çok duygulandığım anlarda da öyle mesela. Duygu yükü var, atmak istiyorum bir yerden sonra olmuyor. Yine hadi hadi vur patlasın çal oynasına geçince onu da atamıyorum mesela. Ama eve geldiğimde hiç kimse yok. Açtım not kağıdını, o pat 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 başladı, yazdım, gönderdim gece işte birilerine. Ne oldu? Oynadık az önce falan moduna giriyor insanlar ama ağlayabilmesi çok önemli o yaşta birinin.
Demek ki sen sözlerinin satırlarında ağlıyorsun. Bu da bir biçim.
Evet, dışa vurum yani, böyle bir dışa vurum.
Evet, bu da bir dışa vurum. Bu arada hemen bir tane soru çekelim mi?
Çekelim.
Hadi.
Hadi bakalım. Pembe çekeyim mi?
Çek, istediğini çek.
Hadi bakalım. Okuyayım mı çat diye?
Lütfen.
Aa. <laughs> En son ne zaman ilk kez bir şey denedin? Şahika Encümen. Aa Encümen.
Evet, sevgili Şahika.
Ne güzel dalmadı mı?
Ay evet, bütün konuk olduğu bütün program boyunca bunu konuştuk.
<laughs> Ne güzel dalmadı mı? Efsane biri ya.
Mesela ben çok ağladım onu izlerken. Sen ağlamadın mı?
Evet. Ağlamaz olur muyum? Ne kadar duygulu bir şey.
Hah bak, gördün mü?
Ama hani şey hani böyle hüngür hüngür değil de çok duygulandım.
Çok güzel bir andı ve Şahika'nın gerçekten desteğimize, ilgimize daha çok ihtiyacı var.
Ama gerçek inanılmazdı.
Bunu tekrar hatırlatmak istiyorum.
Kesinlikle öyle.
Sponsorluk konusunda onu fazla yalnız bıraktığımızı ben program boyunca hissettim.
Hı hı.
Ve artık önüme gelen her yerde, her ortamda bunu dile getiriyorum.
Ne kadar güzel.
Şahika'ya uzun ömürlü sponsorluklar olabilmesini diliyorum. Çünkü daha bizi mutluluktan çok gözümüzü yaşartacak şeyler yapacak çok inançlı, çok kıymetli bir sporcumuz.
Kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum.
Ne sormuş?
Çılgınlar gibi. En son ne zaman ilk kez bir şey denedin?
En son ne zaman ilk kez bir şey denedin? Güzel soruymuş.
Evet çok güzel bir soru. Ne denedik en son, en son, en son?
Galiba benim için değişik bir deneyim olan kitap yazmak olabilir.
Ha,
Evet, en son onunla ilgili bir deneyimdi yani bu hayatımda değişik algılanabilecek. Kitap yazmayı denedim, güzel de gitti. Zaten üniversitede deniyordum ama böyle nasıl biliyor musunuz? İlk 10 sayfa yazıp deyip kapatıp tamam ya hani çünkü hikaye bir süre sonra beni bile sarmayacak bir hale gelince. Ama mesela en tam anlamıyla evet bu güzel bir kurgu roman olabilecek dediğim şeyi yazdım 2022 senesinde.
güzel.
İşte geçen sene niye öyle tarih verdim bilmiyorum.
Olsun, 2024'te de izleyenler için tarihe bir not bırakmış oldun.
<laughs> Evet, geçen sene çok da güzel.
Önemli. 2022'de.
Aynen öyle. 2022 Temmuz ayı olması lazım. Yazdı çünkü yazın tam böyle cavcavlı zamanı. Güzeldi, böyle etrafındaki birazcık bir önden böyle bir briefing, böyle mi olur, şöyle mi olur falan. Hoşlarına gitti insanların. Deneyim bu diyebilirim benim için.
Ne oldu o kitap?
Çıkmayı bekliyor.
Ha, çok güzel.
<laughs> Rafa kaldırdık şu an.
Nasıl rafa?
Tabii rafa kaldırdık çünkü şu an ilgilenemem onunla ama çok istiyorum bir boşlukta.
Bir yayın eviyle anlaşıp bir editöre teslim etmek.
Kesinlikle. Evet, bu çok iyi bir fikir olabilir. Onu vermeliyiz artık.
Niye var? Yani erteleme bence bunu. Sonuçta bir editör kontrol edecek. Artık senden çıkmış olacak hikaye ve yayın evi basacak.
Tabii, tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Ve bitti yani çok şükür.
Aslında son hamlen kalmış.
Evet, tamam. Cesaretlendim.
Lütfen, bu program biraz da öyle bir program yani.
<laughs> Tamam. Evet, gerçekten unutmuştum yani, soruyla geldi aklıma.
Unutma. Kendinle ilgili hiçbir değeri unutma.
Tamam, tamamdır, unutmayacağım.
Kıymetli. Peki Hakan Altun, buradan sevgilerimizi iletmiş olalım.
Ay.
En yakın zamanda da davet etmiş olayım canım arkadaşım Hakan'ı. <laughs> En büyük hayallerinden biri diyeceğim. Çünkü bence hayallerin her gün ekleniyor ekleniyor.
Evet. Evet, doğrudur.
Eserlerini Hakan Altun'un okumasıydı.
Evet, doğrudur.
Bir yol alındı mı o hikayede?
Programda, onların programında Hakan abiyle konuştuk. Albümün son şarkısını aldıktan 3 gün sonra şarkıyı gönderdim ben. Ve Hakan abi bana dedi ki ben albümü bitirdim.
Tamam.
Keşke daha önce gönderseydin bunu bana.
<gasps>
Tamam, problem yok. Ondan sonra tabii ki yeni bir şey yapalım diye konuştuk. Ama orada bir şeyden felekten döndüm yani. Ben hani bir olsaydı güzel olurdu dedim ama yine de şans var hala. Çok istiyorum çünkü böyle bağdaştığımız çok ortak nokta var o konuda. Müzik konusunda çok iyi bir yerdeyiz yani ikimiz.
O zaman olacak diyelim biz buna.
Çok isterim.